Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla ücretsiz bir şekilde alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Bu arada arkadaşlar 33.500 abone olmamıza son 15 kişi kaldı. Lütfen beni ilk defa izliyorsan, keşfetten ilk defa kanalıma geldiysen alttan ücretsiz bir şekilde abone olup 33.500 abone yolunda bizlere destek verirsen çok ama çok sevinirim diyorum ve videomuza geçiyorum. Bugün videomuzun konusu arkadaşlar, uzun süredir video çekmediğimiz Kardeşlerim dizisi hakkında sizlere artık son videoyu çekmek istedim ve artık bu konuşmalara, bu yorumlara bir nokta koymaya karar verdim. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir özet geçelim. Kardeşlerim dizimiz ATV ekranlarında yayınlanan ve gerçekten uzun soluklu bir dizi olan ve 4. sezon sonunda final olan bir diziydi ve 132. bölümde finalle birlikte maalesef televizyon ekranlarına ve izleyicilerine veda etti. Ve bu vedaya gerçekten üzülenler ve bu vedayı kabul etmeyen milyonlarca Kardeşlerim fanı olduğuna da inanıyorum. Ancak biz Kardeşlerim dizisinin 5. sezonunda olacağını söyledik fakat Su Burcu Coşkun'un yani Asiye Eren'in diziden ayrılmasından sonra bütün ipler koptu ve Kardeşlerim dizisi çok hızlı bir şekilde final yaptı. Aslında biz bu kadar hızlı final beklemiyorduk. Sonrasında çektiğimiz videolarda ne söyledik arkadaşlar? Kardeşlerim dizisine benzer bir dizinin gelme ihtimali çok ama çok yüksek dedik ve dediğimiz gibi Star TV'de yakında başlayacak Sahipsizler dizisi neredeyse Kardeşlerim dizisinin aynısı olacak ve oradaki kardeşler de Eren kardeşler gibi bazı şeyleri paylaşacak ve gerçekten hayat hikayeleri neredeyse aynı ve aynı zorlukta olacak. Fakat izleyicilerimizin istediğini ben şu şekilde yorumluyorum. Samet abi, biz öyle dizilerin başlamasını istemiyoruz. Biz Kardeşlerim dizisinin aynısının ve aynı oyuncuların oynadığı diziyi istiyoruz diye gerçekten sizin anlattıklarınızı yorumluyorum ben.
Fakat arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin oyuncuları aynı dizide aynı isimle kaldığı yerden devam eder mi? Buna bir cevap vermek istiyorum. Maalesef arkadaşlar öyle bir şey olmaz. Neden öyle bir şey olmaz? Çünkü Kardeşlerim dizisi 4 sezon devam eden ve gerçekten oyuncuların büyük başarı elde ettiği, milyonlar, milyarlar izlendiği bir dizi sonunda artık oyuncularımızın anlaşması, sözleşmeleri de bitiyor. Ve bu durumda boşta kalıyorlar, serbest kalıyorlar. Yani istedikleri diziye, istedikleri filme gidebiliyorlar. Yani işin özeti arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi Bir Gece Masalı dizisinde hem Sevgi teyzemiz var, hem Su Burcu Yazgı Coşkun yani Asiye Eren var. Yani iki oyuncu buraya gitti. Yabani dizisinde uzun süredir Kadir orada oynuyor. Ve Yabani dizisine değinmişken şuna da değinmek istiyorum. Sizlere Rüya karakterinin diziye trajik bir şekilde veda edeceğini ve bu vedadan sonra dizimizin Aybike Eren'i yani Melis Minkari'sinin de Yabani dizisine gelebileceğini söylemiştik ki bakın söylediklerimiz yavaş yavaş çıkıyor. Rüya karakteri veda etti. Adı Yabani dizisiyle anılan Melis Minkari yani Kardeşlerim dizisinin Aybike Eren'i, Olcan'ın kız kardeşi Yabani dizisine transfer olabilir. Bu gerçekten önemli bir haber. Sonrasında dizimizin Ayaz'ı yeni bir dizide oynuyor şu an. Sonrasında arkadaşlar diğer oyuncular sinema filmlerinde, reklam filmlerinde veya diğer dizilerde oynamaya devam ediyor. Onur Seyit Yaran Türkiye'de kariyerine devam etmeyecek. Oyuncu İtalyalarda, İspanyalarda oynamak ve büyük sinema projelerine girmek istiyor. Yani artık Onur Seyit Yaran'ı da Türk dizilerinde maalesef görmeyiz. Bir kere Yan Oda dizisiyle gördük ve maalesef hem oyuncu hem de diğer oyuncular büyük bir hüsrana uğradı. Dördüncü bölümü göremeden dizi maalesef final oldu. Artık Onur Seyit Yaran'ı Türkiye'de tutmak, Türk dizilerinde oynatmak bayağı bir zor. Yani işin özeti arkadaşlar. Kardeşlerim dizisinde oynayan bütün oyuncularımızın yeni projeleri var, yeni fikirleri var, yeni düşünceleri var. Bazı oyuncularımız da mesela Süreyya Hanım ile sonrasında Orhan Bey. Bu kişiler normalde karı koca gerçek hayatta. Şu an bu oyuncular da bir tatil kararı aldılar. Biraz dinlenme kararı aldılar. Şu an herhangi bir projede onların ismini görmüyorum. Aynı şekilde dizimizin Şengül Eren'i. Şengül de bir anda diziye veda etti ve diziden ayrıldı.
O karakter ne dedi röportajlarında? Artık gerçekten yoruldum. Biraz da dinlenmek istiyorum. Biraz da hastalığım var. İyileşene kadar, iyi olana kadar dizilerden, projelerden uzağım. Fakat kendim dizi yazmaya, film yazmaya, hikayeler yazmaya devam edeceğim diye oyuncu da bu şekilde herkese aydınlattı. Yani işin özeti arkadaşlar, Kardeşlerim dizimiz maalesef aynı oyuncular ile, aynı yapımcılar ile, aynı televizyon kanalında bir daha başlamaz. Artık Kardeşlerim dizimizi izlemek isteyenler, özleyenler ve oyuncularımızı görmek isteyenler Kardeşlerimin resmi YouTube kanalından eski bölümleri izleyebilir ve eski anılarını canlandırabilir. Fakat artık Kardeşlerim dizimizi 133. bölümüyle kaldığı yerden veya sıfırdan bir şekilde kaldığı yerden devam etmeyecek. Oyuncular artık dağılıyor. Oyuncular artık yeni projelere imza atıyor. Yeni dizilere imza atıyor. Yeni filmlere imza atıyor. Artık biz yeni başlayan dizileri izlemeye ve o yeni başlayan dizilerle eğlenmeye çalışacağız. Mesela inşallah Bir Gece Masalı diyoruz ve elimizden geldiğince analizlerini, tahminlerini yapıyoruz. Ve Bir Gece Masalı gerçekten güzel bir dizi arkadaşlar. Reytinglerini de görmüşsünüzdür. Gerçekten 7'lerde, 8'lerde, 9'larda giden bir reytingi var. Umuyorum ki daha iyi yerlere gelir ve daha güzel işler yapar. Artık bu ve bunun gibi dizilere şans vermemiz gerekiyor. Bu gibi ve bunun gibi dizileri izleyip biraz kendimizi alıştırmamız gerekiyor. Her şeyin bir sonu var. Bir gün gelecek, Bir Gece Masalı da final olacak. Yalı Çapkını da final olacak. Veya dediğimiz gibi arkadaşlar her türlü dizi final olacak. Bahar dizisidir, diğer dizilerdir, hepsi final olacak. Yani bir tek Arka Sokaklar dizisi final olmadı. O dizi neden final olmuyor gerçekten bilmiyorum. Bana bu konu hakkında belki yorum yazardınız. Arka Sokaklar dizisi gerçekten 20 sezondur gidiyor neredeyse, final olmuyor. O dizi neden final olmuyor aslında bilmiyorum arkadaşlar. Bu konu hakkında da herhangi bir bilgim yok. Ama izlediğimiz bütün diziler final olacaktır diyorum. Yani Kardeşlerim dizisi başlamayacak diye üzülmenizi, sıkılmanıza, darılmanıza gerek yok. Gerçekten güzel, kaliteli diziler var. Onları izlemeye, onlara alışmaya çalışacağız ve elimden geldiğince de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni dizilere de yer vermeye çalışıyorum kanalımda ve analizlere, tahminlere devam edeceğim diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da abone değilsen lütfen destek amacıyla ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni canlı yayınlarda görüşürüz arkadaşlar.